Karadere Caddesi biliyorsunuz taş bir caddeydi.
Evet.
Taştan yapılmaydı. Çok işlek bir yoldu.
Neresi?
Ee, şimdi orayı asfalta dönüştürdük. Kaldırımlarını yeniledik. Kullanım açısından da güzel oldu. Buralarda önümüzdeki yıl bu bölgelere de gireceğiz. Yani burası e, altı metre e, minimum e, darlığı, bazen on metreye kadar e, çıkacak genişliği olan bir yeşil bant olacak. Üzerinde yürüyüş yolu ve bisiklet yolu olacak. Şimdi biz e, baskı yapa yapa e, şu anda onu bir Türk firmaya devrettirdik. E, yıllık yüzde yedi buçuğunu enerjinin biz alıyoruz ki bu yedi yüz bin liraya falan tekabül ediyor yeni parayla. Yani beş yüz T L alırken yedi yüz milyar lira alır hale geldik.
Başkanım orası havalandırma havuzu. Şimdi onu da diğer e, eski havalandırma havuzunun yanında anlatacağım. Sistemdeki farkı. Onda sadece karbon gideriyoruz. Bunda azot ve fosfor da gidereceğiz. Anlat. Ne orası şimdi?
Biz değerli muhtar arkadaşlarımızı gezdirdiler. Bolu'nun mahallelerini, yeni açılan kavşakları, yolları, gerçekten biz bundan çok memnun olduk. Bolu Belediyesi'nin nerede ne yaptığını gözlerimizle gördük. Sayın Başkanımız gerçekten çok samimi. Bizimle bir arkadaş gibi, bir dost gibi, bir aile ortamı içinde buraları gezdik.
Bugün başkanımızın yapmış olduğu toplantıda Bolu'da yapılan işleri yerinde gördük, gezdik. En son şehir içini dolaştık, kavşakları falan. En sonda arıtma tesisine geldik. Gerçekten güzel bir tesis yapmış Sayın Başkanım.
Hem belediye başkanımıza hem belediye başkan yardımcılarımıza bu özverili çalışmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok güzel olmuş, Bolu'nun çehresi değişmiş. Yani baktığınız zaman yani yapılan şey çok güzeldir. Yani devamını isteriz. Kendi gözümüzden gördük. O gördüğümüz göbekleri gördük. Ee, yolları gördük. Yani yapan, yaparsan iyi olur. Sağ olsun başkanımıza.
Ben bu çalışmalardan dolayı öncelikle Başkan Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün ise e, güzel bir gezi oldu. E, Başkan Bey tüm muhtar arkadaşlarla beraber e, yapılan hizmetleri göstermiş oldu. Ben e, kendi mahallemde yapılanları görüyordum ama bugün çıktığımda gerçekten Kılıçarslan'dan Tepeci'ye, işte Çıkınar Mahallesi'nden Tabaklara kadar, Bahçelievler'den Karamanlı'ya kadar gerçekten dokunulması gereken birçok noktaya dokunulduğunu gördüm ve memnun kaldım. E, bizzat kendim de teşekkürlerimi Başkan Bey'e ilettim. İnşallah e, bu süreçte de beraber çalışarak da daha güzel hizmetleri hem belediye olarak hem de muhtarlar olarak, destekçisi olarak e, yapılacağına inanıyorum.
Yollarımızı gördük, parklarımızı gördük. Çok güzeldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah seneye e, bizim de oralar dahil olmak üzere çok daha güzel çalışmalara imza attığını görebileceğiz.
Evet, ben öncelikle bütün muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün neredeyse bir iki mazereti sebebiyle olmayan mahalle muhtarımız vardı. Diğer muhtarlarımız buradaydı. Birkaç saatlik faydalı bir gezi yaptık. Hem yaptıklarımızı gösterdik, hem onların önerilerini, eleştirilerini aldık. Onlar da yapılanları görmüş oldular, eksikleri de görmüş oldular. Bizimle de paylaşacaklardır. Ee, İnşallah önümüzdeki yılki gezimiz e, bir günde bitmez, iki üç gün sürecek. E, güzel planlamalarımız var. Geçen yıl e, tam arzu ettiğimiz kadar muhtarlarımızla istişare e, içerisinde olamadık. Daha çok olmak istiyorduk. Pandeminin de bunda etkisi vardı. Ama bu yıl birim müdürlüklerimiz, özellikle e, park bahçeler gibi, fen işleri gibi, destek hizmetleri gibi müdürlüklerimiz e, bundan sonra muhtarlarımızla daha yakın ilişki kuracaklar. E, eksiklerimizi de konuşmuş olduk. E, bundan dolayı ben bu verimli geziye katıldıkları için muhtarlarımıza teşekkür ediyorum.